Evet, değerli arkadaşlar, yan dişler ve ön dişler. Dersimiz genelde böyle başlar. O yüzden ne diyoruz? Mutlaka ne yapalım? Dişleri fırçalayalım. Miray'a da fırçaladın mı dişlerini? Sabah. Eslem. Evet. Zeynep Öykü. Unutmuyoruz arkadaşlar. Bizim dersler evet arki dişler, yan dişler ve ön dişler diye başlar. Emir, kahvaltını da yaptın mı? Suyunu içiyorsun. Evet. Herkes kahvaltısını yaptı mı? Bir görelim bakalım. Kahvaltı yapmayan var mı? Tatil diye. Oo, herkes yapmış. Tamam. Peki. Arkadaşlar öncelikle kendimi tanıtayım. Ben kimim, neyim, neyin nesiyim? Niye buradayım, siz niye buradasınız? Hani okullar tatildi? Hani ders yoktu Elif Sedef? Nereden çıktı bu İsmail Furkan? Ela Defne. Nereden çıktı bu ders ya? Değil mi? Evet arkadaşlar, ben İlhami Yıldız, matematik öğretmeniyim. YouTube kanalım Eğitimeksperi. Arkadaşlar oradan da takip edebilirsiniz beni ve yaptığımız dersleri. Şimdi size bu sömestrda, bu tatilde dört derslik bir eğitim yapacağız. Ve bu eğitimimizde e, matematiğimize bir farklı bakış açısı kazandıracağız. Tabii sizin de normalde yapabileceklerimiz sınırlı. Neden? Belki bazılarınız çok iyi şeyler biliyor. Belki bazılarınız daha yeni yeni matematiği kavruyor. O yüzden ben sıfırdan hiçbir şey bilmiyormuşsunuz gibi hareket edeceğim. Ama seviyesi iyi olanlar ikinci sınıf, üçüncü sınıf ve dördüncü sınıf derslerinde daha sonra videolardan takip edebilirler. Çünkü orada yaptıklarımız biraz daha fazla. Tamam mı Ahmet Eymen? Anlaştık mı Ebru İpek? Evet. Peki biz sadece burada matematik mi yapacağız? Hayır. Bu dersimizde aynı zamanda zeka soruları olacak. Resmebeler olacak. Ve benim size soracağım beyin yakan sorular olacak. Bakalım kimler bilecek? Arkadaşlar sorulara cevap vermek için neyi kullanacağız? Chat'i kullanacağız. Chat'e yazacağız cevapları. Anlaştık mı? Evet. Peki o zaman devam edelim Ada Bey. Arkadaşlar hemen ilk özelliğime geçmek istiyorum. Burada ne görüyoruz? Bakın bir merdivenimiz var ve merdivenimize ne yapmış? Birçok rakam yazmışız. Ben rakamları tanımıyorum diyen yok herhalde, değil mi arkadaşlar? Herkes rakamları tanıyordur. Evet. Arkadaşlar bunu niye merdivene koyduk? Çünkü bizim amacımız parmaklarımızı kullanmadan toplama çıkartma yapabilmek. Arkadaşlar eğer bir sayıya Çağan, Eflin, Funda bir eklemenizi istiyorsa ne yapacaksın İbrahim Ali? Bir basamak atlayacaksın. Mesela bire Ne ekliyorum? bir ekliyorum. Hop. Nereye geldim? ikiye. Peki hocam bir ikiye bir eklesem ne yaparım Miray? Hop üç. Demek ki ne yapıyormuşuz? Herhangi bir sayıya bir eklersek hop bir adım atıyoruz. Atalım bakalım. Arkadaşlar üçe bir ekledik. Bir adım attık. Ne oldu? Nereye geliriz? dörde mi geliriz? Ya öğretmenim bunu mu anlatacaktın bize ya? Ya uykumdan kalktım ya ben. Bunun için mi kalktım uykumdan Ömer Asaf? Eslem bunun için mi kalktım? Arkadaşlar ben burada en sıfır teviyi, e, seviyeyi temel almak zorundayım. Devam edelim. Peki arkadaşlar peki sekize bir eklesek ne olacak? Ne demiştik? Bir rakama bir eklersek hop bir adım atıyorduk. Bakın sekize bir ekledim. Nereye atlayacağım? dokuz. Değil mi? Hiç parmak saymıyorum. Parmak yok. Merdiveni gözümde canlandırıyorum. Peki öğretmenim hep bir bir mi atacağız? Hayır. Bazen de oluyor değil mi? Derin. Merdivenleri derin çimenci. Merdivenleri iki iki çıktığın oluyor mu? Bazen oluyor değil mi? Esma Gül sen çıkıyor musun bazen iki iki merdivenleri? Ben mi diyor Esma Gül? Evet sen. Esma Gül çıkıyorsun. Mesela arkadaşlar diyelim ki beş merdivenini iki çıkacağız. O zamansa zıplıyoruz. Arkadaşlar beşten bir iki zıpladık. Nereye zıpladık? yediye. Anlaştık mı? Muhammed Ali. Zehra Yıldız. Tamam mıyız? Hümeyra Kaya. Peki Eymen, Zehra Gül devam edelim. Peki öğretmenim üçten iki zıplasak nereye gideriz? üçten hop bir iki zıpladık. Nereye geldik? beşe geldik. Parmak sayıyor muyuz? Yok. Sadece ne yapıyoruz? bir gidersek adım atıyoruz. iki gidersek zıplıyoruz. Tamam mıyız? Anlaştık mı? Evet. Rüzgar Suha. Devam edelim arkadaşlar. iki gidersek zıplama yapalım yine. Bir tane daha yapalım. altıdan iki eklediğimde iki zıplarsam bir, iki nereye gelirmişim? sekize. Bakın hiçbir şekilde ezber yapmıyoruz. Aferin. Güzel, güzel. İyi, bu ekip gayet iyi. Biz bayağı bir şey gidebiliriz o zaman. Evet, güzel. Peki bunu anladık mı? Bir elleri görelim. Anladık mı efendim? Mehmet Arda, tamam mıyız? Evet, bir çıkıyorsak ne yapıyoruz? Arkadaşlar adım atıyoruz. İki çıkarsak zıplıyoruz. Okey? Çok iyi. O zaman bir zeka sorusuyla devam etsek mi? Olur mu? Bakalım kim bilecek?
Birazcık daha düz yazalım. Daha iyi görebilmeniz için. Şimdi bu zeka soruları ne işimize yarıyor? Farklı bakabilme yeteneğimizi geliştiriyor değerli arkadaşlar. Evet, biraz da beyin yakan sorular. Niye? Önceki derslerimde birkaç öğrenci böyle yazıyordu. Öğretmenim beynim durdu falan diye. Evet, bakalım kim bilecek? Ömer Asaf, buraya bir çizgi çizeceğiz değerli arkadaşlar. Ve bu eşitlik sağlanacak. Bakın burada bir şey yazıyor, sağında da bir şey. Acaba nereye çizgi çeksek? Nasıl olur? Bir düşünün bakalım. Nereye çizgi çekerseniz bu eşitlik sağlanır. Evet, Duygu, Miraç, Emir. Evet, kendi adımızla girelim derslere, olur mu? Arkadaşlar. Melike, evet, Ömer Rıza. Üst sınıftan abi ablalarımız da yanımızda. Onlar da bakıyorlar herhalde. Ömer Rıza, Melek bulduk mu? Evet, videosu kapalı olanları göremiyorum arkadaşlar. Söyleyeyim, o özelliği kapattım çünkü. Evet, Güneş Şentuna bulduk mu? Betül. Evet. Elvin, Masal, Yağmur, Sertu. Evet, arkadaşlar. Çok güzel. Sola bir yazalım. Yok, yok, yok. Arkadaşlar biz bu sorularla aslında neyi arıyoruz biliyor musunuz? Burada evet geleceğin mühendisleri var, doktorları var, avukatları var, iş adamları var. Evet, çalışanları var, teknikerleri var. Ama biraz beyinleri seçiyoruz. Duyamıyoruz. Birçok kişi duyuyor. Yani duyamıyorsanız kendi bağlantınızla ilgili bir şey vardır. Çünkü başkaları duyuyor. Evet. Arkadaşlar ben şimdi Eylül İra bunu çözeceğim. Zeynep Sağlam, Yağmur. Herkes şöyle olacak. Emir Buğra. Aa, nasıl aklıma gelmedi? Hep öyle oluyor Meryem Koparan. Emine Nisa bak. Galaxy Tab A yazmış. Masal. Görüyor musun Masal? Elvin. Zehra Nur ne oldu? Bakın burada rakamla on, burada yazıyla on oldu değil mi Betül? Evet. Arkadaşlar bakın bakmakla görmek aynı şey değildir. Evet. Bunlar yavaş yavaş böyle derslerimize çöze çöze alışacaksınız bu zeka sorularına. Hadi gelin biz devam edelim. Peki arkadaşlar belli ki sayılarla aranız iyi. Güzel. Sevdik bunu. Evet, rahat rahat toplama yapabiliyoruz. Peki arkadaşlar bir de ben size kolaylık yapacak bir şey göstereyim mi? Nisanur, Merve Yalçın.
Arkadaşlar Öykü Asya. Bir de benzer sayılar var. Ada, Nisanur Baran. Mesela dört ile dördü topluyoruz. Yazın bakalım dört ile dört kaç ediyor? Parmak kullanmıyoruz, saymıyoruz böyle. dört, beş, altı, yedi öyle bir şey yok. Mesela büyük sayı olursa ayak parmaklarını mı sayacaksın? Nasıl yapacaksın? Değil mi? yirmi falan olsa Feyza, ayak parmaklarımızla mı sayacağız? Düşünsene derste öğretmen soru sordu. Ayakkabıyı çıkarıyoruz, ayak parmaklarımızla sayıyoruz. Olur mu öyle? Zeynep. Evet. Arkadaşlar çete yazın. Aferin. Çok güzel. Harikasınız. sekiz. Şimdi bu çok basit bir şey ama bize parmak saymama noktasında çok kolaylık sağlayacak. Bakalım şunları biliyor muyuz? üç artı üçü alayım bakayım. Haydi bakayım. Harika. Oo, biz direkt ikinci sınıf dersi yapsaymışız size ya keşke. Neyse böyle giderseniz onları da yapacağım. Güzel. Arkadaşlar buyurun efendim. beş artı beş. Gelsin. Oho. İlhami Hoca sen de ne diyorsun ya? Burada süper beyinler var. Allah'ım, Allah'ım. Evet on. Peki arkadaşlar altı artı altı. Harika gidiyorsunuz ya. Tek kelimeyle mükemmelsiniz. Enfes. Olmuştur bu iş. on iki. Şimdi arkadaşlar burada sıkıntı çıkmıyor. Sıkıntı nerede çıkıyor? Dikkat. altı artı yedi. Burada sıkıntı çıkıyor. Serpil, Zeynep, Deniz Timuçin. Heh, burada neyi hayal edeceğiz Yusuf? Neyi hayal edeceğiz? Öykü Asya. altı ile altıyı topladığımızda kaç oluyordu? on iki. E altı ile yediyi toplarsak altı altıdan bir fazla. O zaman on ikiden de bir fazla olacak. Kaç olacak Zeynep Ada? on üç. Birçok çocuk bunu yapmada burayı kullanamıyor. Benzer rakamları kullanamıyor. Aferin, siz çok iyi kullandınız. Devam edelim. Mesela yedi artı sekizde de çok zorlanılıyor. Evet. Gelsin cevaplar. Aferin. Meryem, Zehra. Oh, oh, oh. Dikkat. on dört değil. Bir tane kişi on dört yazdı. Dikkat. on beş. Evet. yedi artı yedi olsaydı on dörttü. yedi artı sekiz, sekiz yediden bir fazlaysa sonuç da bir fazla olacak. on beş oldu mu? Haydi devam edelim. Çınar. Çınar Bağcıtek hoşuna gitti Çınar'ın. Çınar sevdin mi dersin?
Daha dur, yeni başlıyoruz Çınar, dur. Evet. üç artı dört. Ne olacak arkadaşlar? üç ile üçü toplasaydık altı. Bir fazlası mükemmelsiniz. İşte bu. İşte bu. yedi. Kaptık mı taktiği? Taktiği kaptık mı Taylan? Eymen Karakaya. Enes Egemen. Daha durun, neler var neler. Peki. Madem bu taktiği anladınız, o zaman bir resmebe kazandınız. Resmebeyi biliyor muyuz? Resmebe biliyor muyuz resmebe? Evet. Arkadaşlar şu resmebemizle bir başlayalım. Bu bir sonra olsun. Bakalım kimler resimleri konuşturup yazı yazabiliyor. Arkadaşlar ilk gördüğünüz en yukarıda içinde fil olan resmebede ne yazıyor? Zeynep Öykü. Tamam. Tekrar anlatacağım. Evet. Aferin Elif. Çınar. Güzel. Mustafa. Harika. Enes. Süpersiniz. Oh oh oh. Çok iyi. Harika. Evet arkadaşlar bu resmebeler zihin geliştirir. Hiç fil dişini böyle yazmayı düşünmüş müydünüz? Fil dişi. Evet. Peki Kerem Özdemir, devam ediyoruz. Alttaki ne olabilir? Bir altındaki. Evet. Bir altındakini istiyorum. Güzel. Aferin. Aferin arkadaşlar. Harikasınız. Çok iyisiniz. Gayet değil mi? Gayet. Çok iyi. Süper. Peki değerli dostlar bir altındaki ne olabilir? Ada, Melek Su. Evet kendi ismimize girelim. Defne Su, Eymen. Arabadan mı giriyorsun sen Eymen? Eymen dışarıda galiba. Evet Alp Çınar, Bade. Haydi bakayım Zeynep. Zümra Elfin. Bir A'dan Zümra. Hadi bakalım Zümra, Eymen. Evet güzel. Ne yazıyor arkadaşlar? Gayet. Evet bir alttaki Alp Çınar. Ayşegül Küçük ne buldun? Ayşe Naz. Evet. sıfır, bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Sen ne buldun? Gülce. Evet. Bal ve kan. Balkan. Bal parmak değil. Dikkat. Kan var burada bak kan. Kanı burada şey yapmışlar. Tabii siz bal parmağa gitti aklınız değil mi? Seviyorsunuz galiba bal parmak. Evet. Peki. Arkadaşlar bir alttakini bakalım kim çözecek? Ho ho. Allah'ım biz direkt beşinci sınıflara mı şey yapsak ya bu konu olarak? Maşallah ya. Nihan hadi. Betül Sat. Evet. Çok iyi. Arkadaşlar sonuncuyu da bulur musunuz benim için?
Oho. Yani gerçekten siz leb demeden Çorum'a gidip geliyorsunuz. Evet. Bade biliyorsun Çorum'un neyi meşhur? Leblebisi. Var mı Çorumlu aramızda? Var mı? İkizler, Elanur ikiz miyiz? Elanur kocaman. İkiz gibi duruyorlar. Rabia burada, Hamza burada, Nursen, Azra. Oho! Kimler yok ki? Yıldızlar karması mübarek. Evet, yedi yüz elli kişiyle aynı anda ders mi olur? Olur. Peki o zaman biz olayımıza geri dönelim. Başka bir şey daha öğreteyim size. Resmeyi sevdik mi? Ne yapın biliyor musunuz? Siz de sömestrda evde resmebeler hazırlayıp büyüklerinize sorun bakalım bilebilecekler mi? Tamam. Resimlerle yazılar yapıyoruz. Haydi arkadaşlar dersimize geri dönelim. Şimdi ne yaptık? Toplamaları gördük. Güzel. Arkadaşlar size bir de sayıların kankalarını anlatmak istiyorum. Eylül Alacık, sayıların kankası olur mu? Bilmem. Siz diyorsanız olur öğretmenim. Kübra, senin kankan var mı? Sümeyye kankan var mı? Evet. Şifanur, var mı kankanız? Var. Sayıların da kankası var biliyor musunuz? Sayılar kimlerle kankalık ediyor? Bak ben sana söyleyeyim. Tuana Hira, Yusuf Kerem, Gamze, Akyol. Arkadaşlar iki, sekiz de kankalık yapıyor. Niye biliyor musun İrem İnci? Çünkü topladıklarında on oluyorlar. Bunlar ona gitmeye bayılıyorlar. sekiz iki ile kankalık yapıyor. iki sekiz de. Niye? Topladıklarımızda çünkü on oluyor. E devam edelim Seher. O zaman üçün kankası kimdir arkadaşlar? Yazın bakayım üçün kankasını. Aferin Mustafa Ömer. Af ya o ben ne uğraşıyorum ya. Burası gerçekten Ceylin yedi değil mi? yedinin kankası üç, üçün kankası yedi. Bitmiştir bu iş. Arkadaşlar peki beşin kankası kim acaba? Ben değilim. Of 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 of. Yağmur gibi cevaplar yağdı be. İşte bu. İşte bu. Zinnet Yılmaz. Tamam mıyız? Beşin kankası kimmiş? Beş. Değil mi Ayşenil? Arkadaşlar kanka dediğimizde ne anlayacağız? Birbirini ona tamamlayan sayılar. İyi de hocam bize de sayıların kankasından öğretmenim bizim ne işimiz var? Merak etme Selim, Hamza seni parmak saymaktan kurtaracak o kankalar.
Güllü diyor ki yapabilir mi acaba? Bakalım yapabilecek mi? Tek başına yapamıyor Sude Güner, Ahmet Emir. Neye ihtiyacı var biliyor musunuz arkadaşlar? Evet. Fadime Çağlar, Meryem, Suphi, Galaxy. Arkadaşlar kendi adınızla söyler girerseniz isminizi söyleyin. Mesela Lenovo, ne haber? Lenovo Tab M on H D. Evet. Asuman da burada. Haydi bakalım. Kendi adımızla girelim. Fatih Karacı. yedi yüz elli kişiyiz. Söz veremiyorum. Sadece anlatabiliyorum. Peki. Değerli arkadaşlar, kankalar tek başına yetmeyecek. Bir de ne göstereceğiz size? Sayıları parçalayabilmemiz lazım. Hmm. Mesela, mesela altıyı kaça kaç diye parçalarız Mansur? altıyı kaça kaç diye parçalarız? Arkadaşlar dikkat. Nevin. altı, beş ile birin toplanması mıdır? Değil mi? Peki arkadaşlar başka nedir? dört ile de ikinin toplanması mıdır altı? Peki Fatma, üç ile kaçı toplarsak altı yapar? üçe üç. Harika ya. Ya bu, bu ekip çok iyi ya. Süper. Eminsiniz değil mi birinci sınıf olduğunuzda? Fatih birinci sınıfsın değil mi? Taşdemir. Evet diyor. Peki. Arkadaşlar üçe üç. Bakın altı rakamını parçaladık. Evet arkadaşlar devam edelim. Peki yediyi parçalarsak kaça kaç parçalarız Ece? yedi. yediyi kaça kaç parçalarız? Süper ya, işte bu. yediyi de altı ile bir. Değil mi? beş ile iki, dört ile üç diye parçalayabiliririz. Güzel. Bugün çok hızlı gitmeyeceğim. Arkadaşlar benzer sayıların toplanması, parçalama, kankaları vereceğim. Bir dahaki ders kankalarla bu parçalamalar ne işe yarayacak onu göstereceğim. dörde üç diye parçaladık. Peki arkadaşlar dokuzu parçalayalım. Yazın bakalım dokuz kaça kaç olabilir? Evet. beşe dört, sekize bir, dörde beş aynıdır. Evet, sekize bir. Başka? Başka da parçalayabiliriz değil mi? Hep dört, beş, altı, üç. Aferin. Evet, yedi, iki Ömer, harika. Aferin. Süper, işte bu. Çok iyi. Arkadaşlar dokuzu sekize bir. Efendime söyleyeyim yediye iki.
altıya üç, beşe dört, değil mi? Arkadaşlar böyle parçalayabiliriz. Süper. Şimdi bir dahaki ders bu parçalama ve kankalar bize nasıl yarayacak onu göstereceğim. Ve de ne yapacağız biliyor musunuz Hatice Silah? Bak bir dahaki ders Beren şunu yapacağız. Kadriye Beyza. Böyle bir toplama işlemi yapacağız. Yok artık öğretmenim. Biz ne kadarlık toplama yapıyoruz sen ne diyorsun? Bu kadar basamak. Evet. Şimdi e, şöyle söyleyeyim. Burada her seviyeden öğrenci var. O yüzden ben en temelden alıyorum. Ama muhakkak ki evet anlayamayan olacaktır. Tekrar izlemekte fayda var diyor. Değerli arkadaşlar, bakın kaç basamak? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz basamağı toplayacağız. Yok artık. Öğretmenim akşama kadar sürebilir bu. Hayır. Bir dakika, iki dakikada toplayacağız. Bir dahaki ders burayı vereceğim. Şimdi size not atacağım. Notlarda ne olacak? İşte bu toplama ve parçalamalar olacak. Bunları iyice sindirelim, hazmedelim. Çarşamba günkü dersimizde değerli arkadaşlar bu eldeli toplama ve eldeli çıkarmalarda kankalar ve parçalamaları nasıl kullanacağız onu göreceğiz. Zaten birinci sınıfta bizden ne isteniyor? Toplama yap, çıkarma yap, eldeli toplama yap, eldeli çıkartma yap. Bizim diğer derslerimizde tabii birçok farklı tekniklerden bahsedeceğiz ama sizi yormamak adına en kolay bundan bahsedeceğim. Evet, daha basitleri var ama seviyeniz iyi olduğu için bak toplayanlar bile olmuş. Evet, peki. O zaman devam edelim. Evet, bu dersimizde bir de arkadaşlar atasözleri ve deyimler bölümümüz olacak. Şimdi size bir resim göstereceğim. Bilal Emir, Hamza Mete. Bakalım bu deyimimiz ne olabilir? Çete yazın. Evet, beni pinleyin. Abim bile altıyı biliyor. Merak etme, sen abinden daha önce bileceksin. Evet, burada hangi deyim anlatılıyor? Bakın. Aferin Muhammed Talha. Evet, Ahmet Yusuf, Ayşe Medine. Harika Reyhan, süpersin. Ahmet Kerem, Poyraz Efe, Sabira, Kumsal, Elfin, Hamza, Muhammed, Asmin. Harika. Ne anlatılıyor arkadaşlar? Gözden düşmek. Ne demek gözden düşmek? Birisinin sevgisini, alakasını, ilgisini kaybetmek. Mesela böyle öğretmeniniz bazen siz onun beklemediğiniz bir şey yaptığınızda ne diyor?
Gözümden düştün diyor değil mi? Sana değer veriyordum. Ama, ama. Peki bir tane daha söyleyelim bakalım ne diyeceksiniz? Bir atasözü çok basit, bunu herkes bilecek. Ne oluyor burada? Evet. Bakalım ilk kimden cevap geliyor. Burak Miraç. Evet, çok güzel. Kumsal, Sümeyye, Reyhan. Harika. Harika. Damlaya damlaya ne olmuş arkadaşlar? Göl olmuş. Sizin de kumbaranız var mı? Biriktiriyor musunuz? Evet. Pırıl biriktiriyor galiba. Biriktiriyor musun Pırıl? Evet. Arkadaşlar tasarruflu olmak çok önemli. Hele ki şu günlerimizde. Peki bu atasözünü bilen var mı bakalım? Bakın bir doktor giriyor. Orada bir güneş var. Ne oluyor acaba burada? Hmm. Oo Yusuf. Evet, benim ekranımı pinlerseniz Atahan, Miraç, Eymen. Evet. Harikasınız. Evet. Güneş girmeyen yere, değil mi, eve ya da ne yapar? Doktor girer. Allah korusun. Güneş almak en büyük gıda, en büyük fayda. Peki. Bu dersin son mesajına geliyoruz değerli arkadaşlar. yedi yüz yetmiş kişiyiz şu anda. Değerli arkadaşlar, bu derste en önemli şey şu. Bu hayatta en önemli, en değer vermemiz gereken kişiler kim? Anne ve babalarımız. Evet. Arkadaşlar anne ve babalarımızı zaten siz üzmezsiniz de üzmüyoruz. Peki öğretmenim, annemiz babamız bizden ne bekliyor? Evet. Arkadaşlar anneniz babanız sizden sadece derslerinizi yapmanızı, kitap okumanızı bekliyor. Bu kadar. Üzmeyelim anne babamızı. Bir gün değil, değil mi sadece anne baba günü? Her gün. Evet. Ben sekiz yaşında babamı kaybettim. O yüzden arkadaşlar şimdi diyorum ki keşke yaşasaydı. Kaç yaşındayım? Ne kadar güzel olurdu. Evet. Elimizdeyken değerini, kıymetini bilelim. O bilgisayarlar kapanacak, o tabletler kapanacak diye peşimizde koşturmasınlar, değil mi? Evet, her şeyin bir sınırı var. Peki. Teşekkür ederim. Evet. Elif Şura. Bugünü böyle kapatıyoruz. Tamam mı? Ne yapacağız? Kankalara çalışacağız, parçalamaya çalışacağız. Çünkü çarşamba günü biz bu kankaları ve parçalamaları kullanarak eldeli toplama yapacağız. Evet değerli arkadaşlar, kendinize iyi bakın.
Ailenizi üzmeden sağlıklı günler yaşayın. Karın tadını da çıkartmayı unutmayın. Tabii ki bir yandan da karın tadını dikkatli bir şekilde hasta olmadan çıkaralım. Kendinize iyi bakın. Çarşamba günü aynı saatte, aynı kanalda görüşmek üzere.